Günaydınlar, tünaydınlar, herkese merhabalar. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü. Ee, ne günlerden, ne zorluklardan, nerelerden geçerek biz Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk. Ee, ninelerimiz, dedelerimiz ne kadar büyük fedakarlıklar verdi, e, fedakarlıklar yaptı. Bunları unutmadığımız, bunları her gün andığımız ve hatırladığımız günlerimiz olsun diyeceğim. Bugüne dönersek eğer, e, bugün biraz e, zihinsel olarak çok mantıklı değiliz. Biraz daha dalgın ve dağınığız. E, artık o gergin ve tartışmalı enerjiyi gitgide geride bıraktık ama yine de bugün biraz daha karmaşaya düşmeye meyilliyiz arkadaşlar. Sezgilerimiz mantığımızdan daha güçlü çalışıyor. Öte yandan özgürlüğümüz, bağımsızlığımız önemli olacak. Sosyalleşmek isteyeceğiz. Arkadaş çevremizde bir arada olmak isteyeceğiz ve yenilenmek isteyeceğiz. Ee, özellikle akşam saat yedi civarlarında hem güzel fırsatlar hem de beklenmedik olaylar aynı anda oluşacaktır. Sürprizli bir zaman dilimi bizi bekliyor akşam saatlerinde. Hazır olalım buna da.